Sol menüden Randevularım sekmesini seçerek şubenize ait müşteri randevularını görüntüleyebilirsiniz. Onaylandı butonuna bastığınızda, onaylanan randevuları, tamamlandı butonuna bastığınızda, tamamlanan randevuları, iptal edildi butonuna bastığınızda, iptal edilen randevuları, bekliyor butonuna bastığınızda, bekleyen randevuları, tümü butonuna bastığınızda ise tüm randevuları görebilirsiniz. Herhangi bir randevunun üzerine tıkladığınızda ilgili randevunun detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Eğer seçilen randevu beklemede ise açılan randevu ekranı üzerinden randevuyu onayla, randevuyu iptal et butonlarıyla randevunun durumunu kolayca değiştirebilirsiniz. Ayrıca Tarih Seç butonunu kullanarak belirli bir güne ait randevuları filtreleyebilirsiniz. Şubenizde tamamlanan randevular üzerinden elde edilen toplam geliri görüntüleyebilirsiniz. Sayfanın sağ üst köşesindeki ikona tıklayarak tüm randevu durumlarını grafiksel olarak analiz edebilirsiniz.